Nevşehir'in O köyünde karantina süreci başladı. Nevşehir Merkez ilçeye bağlı Boğaz Köyü'nde görülen şap hastalığı dolayısıyla Nevşehir Canlı Hayvan Pazarı geçici olarak kapatıldı. Nevşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Nevşehir merkeze bağlı Boğaz Köyü'nde görülen şap hastalığı dolayısıyla hastalığın yayılmasını önlemek için sıfır beş on iki bin yirmi üç tarihli Nevşehir İli Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu aldığı iki bin yirmi üç sıfır dört nolu karar neticesinde komisyonun yeni kararına göre Nevşehir Ticaret Borsamıza ait Nevşehir Hayvan Pazarı'nın kapalı olacağı belirtilmiş, kamuoyuna önemli duyurulur denildi.